Selamlar arkadaşlar. Çok tatlı bir soruyla karşınızdayım. Aslında çözmekte zorlanıyorsunuz ama bu soruyu çözmek için çok meşhur bir eşitsizlik var arkadaşlar. Ondan bahsedelim. Nedir o? Bakın, aritmetik ortalaması büyük eşit geometrik ortalaması büyük eşit harmonik ortalaması diyoruz arkadaşlar. Şimdi aritmetik ortalaması bildiğiniz üzere nedir? İşte birinci terim, ikinci terim böyle topluyoruz. Nereye kadar? AN'e kadar diyelim. İşte kaç tane sayı varsa ona böleceğiz. N tane sayı var diyelim. Büyük eşit geometrik ortalaması nedir? Kök içerisinde derecesi tabii ki de n'dir arkadaşlar. A1 çarpı A2, bu da böyle AN'e kadar gidiyor. Büyük eşittir diyoruz. Harmonik ortalaması dediğimiz şey n bölü 1 bölü A1, 1 bölü A2. Bu da toplaya toplaya nereye kadar gidiyor arkadaşlar? 1 bölü AN'e kadar gidiyor. Şimdi soruda bize bir şey demiş. Ne demiş? A, B, C'nin toplamı 1'miş ve şu toplamın alabileceği minimum değer ya da en küçük değer kaçtır diye soruyor. Tabii ki de nasıl yola çıkacağız arkadaşlar? Bunları kullanarak yola çıkmamız gerekiyor. Zaten aritmetik ortalaması dediğimiz şey, bakın A, B, C'nin toplamını 1 olarak verilmiş. Bunu olduğu gibi yazmamız gerekiyor. Eşitlik sağlasın diye bakın A artı, tabii şunları yazarken buna benzetmeye çalışalım adı. Yani şuradaki B'yi nasıl yazarım? B bölü 2 artı B bölü 2 yazıyorum arkadaşlar. Buna benzetmek için. Şimdi bakın bunları toplarsak zaten paydalar eşit. 2 tane B bölü 2'den yine aynı şeyi elde ettim. Şuradaki C'yi nasıl yazıyorum arkadaşlar? Artı C bölü 3, C bölü 3 artı C bölü 3 biçimde yazıyorum arkadaşlar. Bakın toplarsak yine aynı şey. Bunların toplamı neymiş? 1'miş. Şimdi aritmetik ortalaması dediğim, yani bakın şunu yazmaya çalışıyoruz değil mi? Aritmetik ortalaması dediğim şey nedir arkadaşlar? Bakın burada yazdım sizin için. Bu sayıların toplamı. Bakın bu sayıların toplamı zaten 1 olarak verilmiştir. O halde direkt 1 yazalım. Bölü. Şimdi kaç tane sayı vardır? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı var arkadaşlar. Büyük eşit. Harmonik ortalaması nedir arkadaşlar? Bakın burada yazdık n, yani 6 diyoruz. Bölü. Şimdi bunların toplamı ama tersini bunların tersini alıp toplayacağız arkadaşlar. Hadi yapalım. Bakın şu satırın tersini yazarak topluyoruz arkadaşlar. Yani 1 bölü A artı 2 bölü B artı 2 bölü B. Bakın bu arada paydaları eşit toplarsak 4 bölü B yapar değil mi? Direkt yazıyorum 4 bölü B. A artı işte şurayı da arkadaşlar ters çevirip topladığımızda ne oluyor? 9 bölü C olmuş oluyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz aynı şeyi elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi Bakın bize sorduğu şey tam şuranın minimum olmasıdır arkadaşlar, değil mi? Yani en küçük şurası kaç olabilir? Tabii ki de ne oluyor arkadaşlar? Eşit olsun diye 36 diyebiliriz minimum olarak arkadaşlar. Bakın bundan daha küçük olamaz. Neden? Çünkü zaten mesela bundan daha küçük bir sayı verelim. Mesela 1 olsaydı bile, bakın 1 olsaydı 6 bölü 1'den 6 oluyor. Ama ben buranın büyük ve şuranın minimum olmasını istiyorum. O halde şurası da arkadaşlar minimum kaç olabilir? 36 oluyor diyebiliriz arkadaşlar.